Bana bak. Dünya var. Güçlü yönlerimiz neler?
Aa, güçlü yönlerimiz neler? Onu bayağı bilmeyeyim.
Bir şey söyle lan! Tam 6 milyar ışık yılı git gel yaptım seni buraya getirmek için. Bir konuda bir fikrin olsun ya.
Hiçbir konuda bir fikrim yok.
Ya bir hobin falan da mı yok kardeşim?
Yok.
Yok mu oğlum? Hiçbir özelliğin yok mu senin?
Yok.
Bak peki tamam, şimdi bu insanlar böyle yaz geldikleri zaman bir yerlere giderlermiş böyle deniz kenarına, dağlara, bayırlara, çimler. Sen nereye gidersin?
Ben yazları hiçbir yere gitmiyorum.
8 milyar insan arasından bana bunu mu getirdiniz? Bana bunu mu getirdiniz? Ben bunu parçalarım. Ben.
Hayır, hayır, komutanım, hayır, hayır, lütfen dur. Komutan yapma.
Ama komutanım, lütfen.
Bırak Allah aşkına.
Tamam komutanım, dur.
Bırak ben.
Lütfen. Tamam komutan yapma, bir dakika dur.
Bırak.
Lütfen, lütfen sakin olun.
Dur lütfen komutanım.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Sakin olun.
Bak komutanım.
Ben böyle bir şey görmedim arkadaş.
Gemilerin tam kapasite şarj olması yaklaşık 10 seneyi bulur.
10 yıl.
Başka birini bulamayız. Bundan alacağımızı almak zorundayız. Artık bunu aldık geldik komutanım sen. Sen bir sakin ol, gerildin. Al şunu iç. İç.
Of. Adam boş bir levha gibi levha. Biz bunu nasıl çözeceğiz? Çözemiyorum ben bu adamı.
Tamam ver nefes ver.
Ben nasıl çözeceğinizi ben bilmeyeyim.
Çıkın!
Tamam dur. Tamam komutan dur tamam.
Delirtme beni. Çık! Bana bak şu dünyadan getirdiğiniz bilgileri getirin bana.
Dur komutan.
Ben bunu konuşturmasını bilirim.
Tabii efendim. Buyurun efendim. Buyurun.
Şimdi bak nasıl konuşturuyorum. Otur lan şuraya.
Ben de kalktım.
Dünyalı.
Ha.
Burası neresi?
Ben bilmeyeyim.
Ha nasıl bilmeyeyim, oradan alıp getirdim seni buraya.
Beni orada alıp getirdiğini ben bilmeyeyim.
Kim bu?
Kim bu? Ben bilmeyeyim.
Bu nedir?
Aa bak, bak, bak bunun ne olduğunu ilk defa bilmeyeyim.
Ha.
Bak yeni bir şey bilmediğini fark edince de heyecanlanıyor yani. Vallahi delireceğim yani ha.
Bak bunu kesin bilecek.
Yani.
Kesin.
Yani.
Kim bu?
Bu
Bak bak. Ha. Bu hani böyle...
Ha. Herkes bir şeyler söylüyor. Herkes öyle mi diyor bak.
Dıt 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 dıt. Dıt dıt dıt. Dıt dıt dıt. Bu kadar söyleyebiliyorum. Dıt dıt dıt. Dıt dıt dıt.
Değil artık! Değil!
Biraz daha yapar mısınız? Çok anlayamadım.
Dıt dıt dıt. Dıt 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 dıt.
Ne diyorsun, kim bu?
Bunun kim olduğunu da bilmeyeyim, siz ne yaptığınızı hiç bilmeyeyim.
Ulan bunu biz bile biliyoruz. Bunu bütün evren biliyor. Tarkan bu. Ben bunu parçalarım.
Yok tamam.
Ya bırak.
Dur.
Bırak.
Komutan dur.
Tamam, ne olur.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.